Selamünaleyküm arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz abi? Bugün Godzilla'ya fişek atarsak ne olur diye merak ettim abi. Şimdi <clears throat> onu arkadaşımla deneyeceğiz. Şöyle şu bir numara benim arkadaşım arkadaşlar. Oyun sesi neden çok az? Ha tamam. Şimdi arkadaşlar fişek en çok nerede çıkıyor? Tabii ki de Nova ve Military'de. Şimdi arkadaşımı yazayım şöyle. <clears throat> Ben Nova'ya, <clears throat> sen Military. Military. <clears throat> Şimdi arkadaşlar <clears throat> <clears throat> bir dakika konuşamadım. Şöyle gidelim arkadaşlar, fişeğimizi bulalım. Ondan sonra şey yapacağız işte. Godzilla yapacağız arkadaşlar. Bakalım Godzilla'ya fişek atınca ne oluyor merak ettim. Bunu da işte söylüyorum. Sizlerle paylaşmak istedim yani. <clears throat>
Okay.
Şöyle atlayalım abi bakalım. Bu arada sıkılanlar varsa eğer videoyu kaydırabilir arkadaşlar. İleri şey yapabilir. Çünkü bu video bayağı uzun olacak. İleri şey yaparak nasıl Godzilla fişek attığımı görebilir. Bu arada Godzilla'mız şurada. Görüyorsunuz. Neyse şöyle gidelim abi biz. Bu taraftan araba çıkar inşallah. Şöyle paraşütümüzü ısıtalım abi. Araba var mı? Araba yok. Bayağı bot indi bu arada buraya. Dalga mı geçiyorsun canım? Hı, tamam.
Enemies ahead.
Şurada var arkadaşlar araba. Bayağı bot atladılar ama vurmayalım botları ya. Godzilla abimiz bağırıyor. Şu tarafa botlar atladı ama neyse botları vurmayacağım abi. <clears throat> Ben Nova. Oy Godzilla'mıza bak be. Ay bak yukarı çıkan oldu bir tane adam.
Okay.
<clears throat> Arkadaşlar bu arada ne tür videolar gelsin yorumlara yazın bakalım en çok ne tür videoları seviyorsunuz. Yazın, ben ona göre videolar çekeceğim. Bu arada 1000 abone olduk arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Siz adamın dibisiniz, beton yetmez. Neyse fazla unutmayalım. Godzilla'nın saldırısını savaştırmayı unutma. Yani oradan buraya mı yapsak? Oradan buraya mı atsak şeyi? Oha derim, başka bir şey demem. Gerçekten. Hı, tamam. Şu bağırmaya bak be. Kulağım sağır oldu be. Godzilla abimiz en son burada duracak arkadaşlar. Zaten biz buluruz o zamana kadar. <clears throat> Şöyle yazalım, fişek bulunca bize bildir. Fişek bulunca işaretle. <clears throat> Şöyle gidelim abi.
Bakalım ne olacak. Oy. Sağ sağ yap, sağ yap, tamam. <clears throat> Şimdi fişeğimizi bulalım abi. Bizim bir numara şeye gidecek. Militeri gidecek. Ben burayı lootlayacağım. <clears throat> Çünkü ya militeri de çıkarsa diye düşündüm. Ben o yüzden ikiye bölündük şu an. Şöyle şuradan döneceğim abi. Tamamdır. Şuraları lootlayacağım bakalım. İnşallah işaret şeyini buluruz. Şimdi bu arada bir dakika bakayım. Oha. Neyse. Şöyle silah da alalım. Belki adamlar falan gelir. Onu vururuz. DP gördüm evde. Evde derken konteynerin içinde. Şöyle DP'mizi alalım abi. Aşağıda bir şey var mı diye bakalım. Tamam, bir şey yok. Burada bir şey var mı? Enerji içeceği var. Alalım şunu. Şöyle fullleyelim abi bunu. Bizim bir numarada yapıyor yani bir şeyler. Sen de bulursan söyle.
Okay.
<laughs> Tamam. Şöyle arayalım abi işaret şeyimizi. Ah, bir şey gördüm sanki. Tüh, beni kandırdı oyun. Şunu kırmızısını işaret şeyi sandım ya. Arkadaşlar acaba ne olur ya işaret şeyi atarsak?
No.
<clears throat> Acaba işaret şeyi atarsak ne olur ya?
Okay.
<clears throat> Harbi ya. Yani Godzilla işaret şeyi atarsak ne olur, ben merak ettim gerçekten. Yani silah attık tamam, bir şey olmuyor da yani işaret şey yani. Deneyelim ya, bakalım ne olacak. Şöyle lootumuzu yapalım abi. Ama loot yapalım derken biz fişek arıyoruz şu an ama sağ olsun oyun bize fişeğimizi vermiyor abi. Her şeyi bulduk fakat fişek bulamadık. Oyunun adaletsizliği mi diyelim, bizim şanssızlığımız mı diyelim. <clears throat> Bunun %99.99'u bizim şanssızlığımızdır. Çünkü şanslı olsaydık şanslı olurduk yani. Çok mantıklı bir laf. Şanslı olsaydık şanslı olurduk. Saçma geldi bana. Boş verin. Şöyle şuraları lootlayalım abi. Ya abi bir tane şey mi ya işaret şeyi, tüh. Ay vallahi işaret. Arkadaşlar işaret şeyi buldu.
Kanka buldum yazdım. Kanka. <clears throat> Hadi gidelim.
Let's go. I'm out. Need ammo.
Oha arkadaşlar, vallahi hiç bu kadar sevinmemiştim ya işaret şey bulduğuma. Şöyle gidelim abi işaret şeyi.
Okay.
Aynen iki tane bulalım ya. Biraz daha arayalım şöyle. Harbi acaba ne olur ya? Ben bayağı merak ettim. Şöyle deneyeceğiz zaten. Godzilla'nın altına geçeceğiz arkadaşlar. Üstünde fişek atacağız. Öyle yapacağız. Ya da direkt iki tane bulursak birinin üstüne birine şeyine yani. Şeyine derken birinin üstüne birine yukarı atacağız altından. Dinleriz ya bakalım işaret şey bulursak bayağı. Şöyle şuraları da arasak. <clears throat> İki seviye kaskımızı da bulduk abi. Şöyle şunu da. Yok ya, ben bulamadım. Heh, tamam, şu tarafları da lootlayacağım. O taraflarda da olmazsa tamamdır. Gideceğim ben. İşte alan dibimde zaten. Oy, Godzilla abiye bak be. Bir şeyler yapıyor yine ama. Hadi hayırlısı. Şöyle. Bulamayız bence ya. Öyle diye düşünüyorum. Bulamayız diye düşünüyorum ben. İkinci bir işaret şeyini. Üf be.
Okay. Let's go.
Hadi gidelim arkadaşlar. Çıkmaz diyor. Şöyle şuradan gidelim de. Belki yukarıdan bir şey görürüz.
Enemies ahead.
Enemies ahead dedi. Bakalım. Belki adam var.
Okay.
Neyse biz arabamızı alıp gidelim abi. Gideyim arkadaşlar. <laughs> Şaka yaptım ya, ses kastım. Şunu al abi.
Tamamdır. <clears throat> Şöyle buluşalım abi ortada. Gidelim Godzilla abimize işaret şeyimizi atalım. Bakalım ne olacak. Bence bilmiyorum ya, ne olur acaba? Harbi ne olur ya? Bilmiyorum pek. Bakalım ne olacak. Şimdi gidiyoruz atmaya. Bu arada inşallah köprü iptal olmamıştır. Olursa zaten bir numara abimizi öldürür. Ha tamam, o 400 metrede zaten çoktan gitmiştir. Şimdi biz de gidelim abi. Ay tüh. Godzilla'nın saldırısını savuşturmayı unutma. Godzilla nerede ya? Tam gözükmüyor bence. Ben şuralarda bir yerde.
Enemies ahead.
Uy nasıl bağırıyor ya Godzilla. Godzilla nerede ya? Gözükmüyor ki. Harbi.
Enemies ahead. Watch out.
Fatma. Şöyle gidelim abi biz. Godzilla abimize. Uy şuna bak be.
Let's go.
Uy Godzilla. Oha. Hadi gidelim arkadaşlar, Godzilla abimize işaret şeyimizi atalım. Ay canı düşmeyek bari ya. Şöyle gidelim abi. Önce biraz otomatik sıkalım arkadaşlar. Ondan sonra işaret şey atsam bakalım ne olacak. Uy şuna bak be. Öyle sıkayım biraz. Şimdi atalım arkadaşlar şöyle işaret şeyimizi. Oha acaba ne olacak? Doğru attım ben. Oha. İçinden geçti.
Okay.
Oha abi içinden geçti ha Godzilla ama ölmedi. Oha arkadaşlar gördüğünüz Godzilla fişek attık böyle oldu. Yani o kadar da fazla bir şey olmadı yani. Yani bilemiyorum, bunlarda da fişek olsa güzel olur bakalım.
Awesome.
Şöyle fişek var mı abi? Fişek yok. Bunda da yok. Şöyle sıkalım abi biraz. Şöyle sıkalım abi.
Enemies ahead.
Ay kuyruğu denk gelecek bize. Şöyle şunu itelim. Şu adamlara nasıl vuracağım bak şimdi.
Form up on me.
Oha. Abi telefon bayağı donuyor bu arada ha. Bunlar ne? Anlamadım. O iyi Godzilla'nın kuyruğuna bak be. Şunlar ne anlamadım ya. Şunları toplamaya gidelim hadi. Oha bunlar da ne?
Form up on me.
Ay aklıma eski Lobby modu geldi ya. Bu neymiş abi?
No. No.
Oha.
Okay.
<laughs> Abi bu nasıl bir mod ya? Bomba ha bu arada.
Let's go.
Biz şöyle arabamızı alalım gidelim abi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Godzilla fişek attık. Böyle oldu yani. <laughs> Fazla bir şey olmadı. Adamlar önümüzde.
Watch out. Enemies ahead. Enemies ahead.
Oy Godzilla'ya bak.
Enemies ahead. Watch out. Watch out.
Şunu at abi. Şunu at. Şunu at. Şunu at.
Form up on me. Enemies ahead.
<clears throat> Şöyle gidelim, Godzilla'yı öldürelim abi. <clears throat> Godzilla abimizin yanına gidelim hadi. Araba vardı az önce burada, öyle bir şey görmüştüm arabaya.
Enemies ahead. Form up on me. Form up on me. Form up on me. Form up on me.
<clears throat> Tamamdır. Bu oyuncu ya, oynuyor bu oyun ama şöyle bakalım. Aracımızı patlatmazlarsa oraya direkt rush atsam.
Excellent work. Form up on me. Form up on me.
Şöyle rush'ımızı atalım abi.
Okay.
Alır ya.
Form up on me. Form up on me.
Tamamdır. Ya abi ya. <laughs> Öldürdü ya. Tüh. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Godzilla fişeği satınca böyle olmuş. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.